Bilen Picasso, Picasso Humaniterlik ölçüm standartlarına göre üç yüz altmış değerlendirme en yüksek birim üzerinden üç yüz elli yedi puan almıştır. Einstein ölçüm standartlarında yüz kırk iki yüz arası puana varmaktadır. Bu da oldukça yüksek bir puan. Bugüne kadar yirmi beş tane çeşitli branşlarda ve ilmi konularda hazırladığı çalışmaları kitap ve broşür olarak yayınlamıştır. Birçok konuda değişik dillerde yayınlamış olduğu makaleleri mevcuttur. Bu diller sırasıyla Rusça, İngilizce, Fransızca, Türkçe, Almanca,
Anneniz vardı. Çok hoş bir şekilde hayat geçiriyordunuz. Anneniz babanız hafta sonlarını sizinle geçiriyordu. Anneniz hep sizinle geçiriyordu zamanını. Babanız da hafta sonlarını sizinle geçiriyordu. Üzeriniz çok temiz giyiniyordunuz. Bahçeli bir evde oturuyordunuz. Bu ev babanıza dedenizden kalmıştı. O zamanın imkanlarıyla Anadolu'ydu galiba değil mi ilk arabalarınız? Anadolu arabanız vardı. Hafta sonları geziyordunuz işte bu arabayla. Babanız size hikayeler okuyordu. Neyse, mutlu bir hayat yaşıyordunuz çocukluğunuzu. Komşunuza o dönemde böyle birdenbire bir aile geldi, yerleşti. Yanınızdaki boş kalan bir eve. Bunların da çocukları vardı. Annesi evde zamanı geçiren biriydi. Babası sizin babanızdan biraz farklıydı. Zamanın çoğunu kahvede geçirmeyi tercih ediyordu. Akşamları eve biraz